Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Titanlar Son Direniş oynuyoruz PUBG Mobile'de. PUBG Mobile hatta. Aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz, değil mi? Hemen lütfen aşağıdan videoyu beğen ve kanalıma abone ol. Videoları atmaya çalışıyorum ama bir haftada iki haftada bir. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu kaç kere oynadım. Çok güzel bir oyun. Tüm oyuncu kadın böyle şunu açmak. Tamam. Evet. Benim kıyafetim bu. Haberiniz ola. Arkadaşlar, burada anlatayım. Mega Godzilla falan var. Mega Godzilla'da olunca tabii o bize saldıracak. Godzilla ve Kong bize yardım edecek. İşte Mega Godzilla geliyor arkadaşlar. Hem orada sırasından bir şeyler var gibi görünüyor. Bu Mega Godzilla. <laughs> Aynen. Bu arada kıyafetim nasıl, iyi mi? Bugün aldım. Bu PUBG'deki kıyafetler de birkaç günde bir gidiyor. Oo kardeş. Bu bere mi? Hadi be, saç olsaydı kesinlikle alırdım. Ne çıplak giyiniyorsunuz oğlum? Utanmıyorsunuz mu lan? Dur, bunun üstünde bir şey var. Tamam, iyi, güzel giymişsin. Ben de onu giyecektim ama giymedim. Sarftan bir saldırı geliyor. Tamam. Hayır. Evet arkadaşlar, silah aldık. The comic again. Evet arkadaşlar, Allah'ım. Gel lan buraya.
Öleceğim şimdi. Ya başka neden kimse ateş etmiyor ya? Üf. Allah'ım herkes. Aha. Geliyor. Işın saldırısı. Arkadaşlar. Aa! Öleceğim lan. Ay. Tehlike bitmedi. Tamam. Ya bu Godzilla neden bize... Aa, arkadan Godzilla geldi arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi Godzilla zamanı. Aferin be Godzilla. Asıl Godzilla, helal oğlum sana be, helal. Kong adamsın Kong. Ay gorila bakın. <laughs> Evet. Hep de beni görevlendiriyorlar. Evet, hadi alacağız. Ay Godzilla çık. Ne haber dostum? Ay, Allah vurdu bizi. Benim sesim herhalde bu. <laughs> İyiyiz iyiyiz abi ya. Aferin Kong. Kong aferin. Aynen. Birinci kanka, kalkanı düştü.
Hadi Godzilla. Helal sana. Yes Godzilla. Adamsın be Godzilla. İşte Kong yürü lan. Ay Kong gitti. Godzilla'ya bakın arkadaşlar. Dinozor. Ve mega dinozor savaşıyor. Ay. Ay boğuyor. Ay Kong. Aynen Kong'u güçlendirdi Godzilla. Oh. Aha. Abo. Aha arkadan Godzilla gidiyor. Godzilla gitti ama Kong teşekkürler, hayatımızı kurtardın. Umarım elde ettiğimiz bilgiler işe yarar, yoksa gemiyi böylece feda etmek büyük bir kayıp olur. Ha. Vay be. İyiydi arkadaşlar ama ya. İyiydi, süperdi hem de. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıklı kalın. Sevgiyle kalın. Mutlu kalın. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.